Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç tavşandan kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Korkunç tavşandan kaçış oynuyoruz arkadaşlar. İşte bunun polisi vardı. Şimdi korkunç tavşandan kaçış. Biz kaçalım şimdi. Abi. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone ve like atın. Abone Estağfurullah. Allah belanı. Allah belanı, düştüm ya. Ama ananı babanı. Şuradan geçmeye çalışacağım. Bismillah. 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 Aha. Oo, düşecektim. Koş. Allah belanı. Koş. Allah belanı, düştüm ya. Abi şimdiden bir dakika oldu. Koş. Abi ben bunu geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Son anda geçtim vallahi, ne kadar arkadaş olmak istiyorum, tamam. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim. Ben çok da size video atamıyorum çünkü sınavlarım var. Arkadaşlar okula gidiyorum, derslerim var. Arkadaşlar bana destek olun lütfen, abone olun, like atın. Nurlan'ın kanalına abone olun, like atın. Arkadaşlar siz ona bakmayın, o diyor benim abonelikten çıkın ama o abonelikten çıkmayın abi. Ona da abone olun, bana da abone olun. Allah, ben nasıl geçmeye çalışırım, odaklanayım buna. Pilim az, pil az kaldı. Ya burası çok zor. Burası hiç geçemiyorum abi. Geçtim ya. En zor konuna geldik. Abi gördü beni. Allah belanı. Hayır hayır, git git. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır Allah belanı. Videoda var mı? Oo, abi yanımda şu anda. Yanımda şu anda, yanımda. Abi yanımda şu anda. Allah belanı abi, oyunda kasıyor çok kötü. Hayır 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 hayır. Hop hop hop. Allah zıplayamadım. Oh. Abi ödüm çıktı. Abi kalbim duruyor şu anda. Çok kötü. Korktum abi. Abi çok eğlenceli ama. Hiç bakma ona. Abi bizi nasıl görüyor? Arkamdan bizi. Tavşan sesleri geliyor bu arada.
Abi çok güzel odaklan. Bismillah. Boş ver sen bunu, hiç boş ver. Boş ver, boş ver. Geçtim abi, geçtim, geçtim, geçtim. Abi ödüm çıktı şu anda. Tamam, geçiyoruz abi. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Aha, hayır. Abi, abi. Abi bu arada her yer kız, bu ne ya? Beni bekliyor kız orada. Oh, geçtim abi. Canım rahat şu anda. Abi şarj 3'e geldi. Ben geçiyorum. Zıpladım. Bu arada tek oynuyorum. Heyecanlıyım şu anda. Kızın sorusu bu erkek mi kız mı? Hangisi bu galiba, evet. Kadın var. Abi bu arada Brookhaven'e güzel bir güncelleme geldi. Çok güzel bir güncelleme. Güncellemeler çok geliyor. Oh, bismillah. Düşecektim abi. Bismillah, bismillah, bismillah. Düşmemem gerek. Düşsem çıldırırım çünkü. Çünkü. Hop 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 hop. Sip baba bali. Allah, düşecektim abi. Ay buralarda dikkatli olalım. Burada en hop. Allah be. Aha, burasını geldik. Çok korkunç, ağzına geçiyoruz. Hop balışko. Hoppam. Hop. Abi keçecektim ya. Abi şarjım benim hızlı hızlı niye gidiyor? Anlamadım da. Her neyse abi. Abi nasıl manyak bir şey bu ya? Abi türlü geçemedi. Bu ne? Nasıl? Abi. Arkadaşlar bu arada evde tekim. Evde tekim evet. Korkunç sesler de geliyor şu an, çok korkuyorum. Ya abi bu nasıl ki? Evet abi, son anda geçtim. Abi abi hayır hayır hayır. Geçtim abi, evet. Geçtim geçtim. Ay burada ben bir de bir defa oynamıştım galiba. Ay hızlı hızlı gidiyor, bu ne? Hızlı hızlı gidiyor abi. Ben önce geçmem. Bu nasıl mallık? Lan! Arkadaşlar hızlı hızlı gidiyor. Bak geliyor sonra yine geliyor. Abi çok zor olmuş lan. Yine mi? Bu. Hemen geçeceğim abi.
Benim Robux'umda yok ki. Vardı birazcık ama harcadım. Ay burasını geçemiyorum. Abi yeter ya, yeter, ne olur yeter bak. Kafayı yedireceksiniz. Aha. Hop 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 hop. Tamam geçtim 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 geçtim. Abi yine öleceğim, evet. Öleceğim, evet. Hayır. Abi burasını geçip geliyorum. Bir dakika arkadaşlar, burasını. Abi oyun bug'a girdi arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Abi arkadaşlar o zaman video bitireyim. Abi çünkü bir dakika rest çekeceğim abi, rest çekeceğim bir dakika. Bu nasıl salaklıktır? Rest çek abi. Abi şarjım da kaldı. Abi hiç kimse geçemiyor. Bir dakika abi. Abi geçmeye çalışacağım. Arkadaşlar oyun az önce bug'a girdi. Ben rest çektim. Abi bu nasıl bir salaklık mallıktır ya. Abi burasını nasıl geçiyorsunuz? Aa bak bak bak. Bak kız güzel gitti. Bak bak bak. Abi öyle mi gidiyoruz? Ben ne bileyim. Lan! Ama ben ölüyorum ama. Abi çok salaklık bu ne? Abi kız geçti, ben ölüyorum. Bu nasıl mal? Diyecektim ama az kalmıştı abi. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu geçeyim. Geçeyim. Abi geçemiyorum. Uf, abi sinir beynim. Abi de olmasa vallahi video bitireceğim, yeter ya. Oha. Kız nasıl ölmedi? Sen nasıl ölmüyorsun? Kız geçti resmen lan.
Ben öldüm. Her neyse arkadaşlar, video bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenmiş. Şarjım da 10 kalmış. Onu beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay abi. Bay bay. Şarjım da az zaten. Şarja takacağım bunu. Koş koş koş. Keçebilsem video bitirmedim ama. Keçemedim abi. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay arkadaşlar.